Kulpun Elmalı ve Ağıllı mahallelerindeki yol çalışması devam ediyor. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözdet'in girişimleri sonucunda, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce 2020 ila 2022 yol yapım programı kapsamında projelendirilip ihale edilen Kulp Merkez ve Kırsal Mahallelere ait yollarda yol yapım ve bakım çalışmaları kapsamında Elmalı ve Ağıllı mahallelerinde yol yapım çalışmaları aralıksız devam ediyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce Elmalı ve Ağıllı mahallelerinde stabilize alt temel ve sanat yapı çalışmalarının devam ettiğini ifade eden Kulp Kaymakamı Gözlet, Elmalı ve Ağıllı mahallelerinde devam eden yol yapım çalışmaları kapsamında 20 noktaya bin mm çapında büz döşeme, yol genişletme, dolgu, reglaj ve hendek kazısı çalışmaları tamamlanmıştır. Devam eden yol çalışmaları kapsamında Elmalı Mahallesi'nde 2 kilometre, Ağıllı Mahallesi'nde 6,5 kilometre stabilize ve alt temel yol yapımı ile 11 adet menfez yapılacaktır. En kısa sürede yol çalışmalarımızı tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız dedi.